Bir sorumuzda gamet hesaplama vardı. Bize bir genotip verilmiş ve oluşturabileceği gamet olasılığını sormuş. Bildiğiniz gibi arkadaşlar gamet hesaplarken nelere dikkat ediyorduk? Heterozigot sayısına dikkat ediyorduk. Aleller birbirinin aynısı olduğu zaman küçük a küçük a ya da büyük A büyük A, bunlara nasıl diyeceğiz? Homozigot diyeceğiz. Ama aleller birbirinden farklıysa, biri büyük biri küçükse bu sefer nasıl isim alacak? Heterozigot olarak isimlendireceğiz. Genotipimize baktığımızda kaç tane heterozigot var diye bakıyoruz. A'lara baktığımızda bakın heterozigotlar bir oldu. B'ler iki, M'lerde üç tane ne oldu? Heterozigot oldu. Heterozigot sayısını bulduk. Heterozigot sayısı kaç tane? üç tane. Onu da iki üzeri n'de n yerine yazıyoruz. iki üzeri üçten ne olacaktır? sekiz çeşit gamet oluşturma ihtimali vardır. Ve bize sorduğu bu gamette, gametler hiç birbirine benzemeyeceği için bir bölü sekiz ihtimallidir. Ama burada dikkat etmemiz gereken nedir? Acaba bu gamet gerçekten genotipte var mı? Bakın küçük a küçük a var mı genotipte? Var. Büyük B gameti oluşturabilir mi? Evet oluşturabilir. Çünkü var büyük B küçük b. Küçük M de oluşturabilir. Büyük D de oluşturabilir. Ama şöyle bir gameti ne yapabilir miydi? Oluşturabilir miydi? Küçük A, büyük B, küçük M, küçük D'li bir gamet ne yapabilir? Oluşturabilir mi? Hayır hocam, küçük D'li gamet oluşturamaz. Neden? Çünkü genotipinde küçük D olmadığı için. Bunu sorsaydı cevabımız ne olacaktı? Elbette ki sıfır olacaktı. Ama bu gameti oluşturabiliyor mu? Oluşturabiliyor. Kaçta kaç oranında oluşturabilir? Hocam toplam sekiz çeşit gamet oluşturabilir. Bize sorduğu gamet de nedir? bir bölü sekiz oranında ne yapacaktır? Oluşturma ihtimali olacaktır diyoruz.